Muska kullanmak caiz midir? Muska, hastalık, nazar veya afetten korunmak için içinde bazı ayet ve hadislerin, duaların yazılı olduğu küçük metinlerdir. Genellikle koruyucu bir maddeye sarılarak taşınır. Korku ve nazardan korunmak, hastalık için dua etmek ve Kur'an'dan ayetler okumak dinen caizdir. Hazreti Peygamber'den ayet ve duaların yazılıp insanlara asılmasıyla ilgili doğrudan bir rivayet olmamakla birlikte Abdullah bin Amr, Peygamberimizin uyku sırasında okunacak bir duayı söylemiş ve bu duayı çocuklarına yazıp boyunlarına astığını bildirmiştir. Bazı İslam alimleri Kur'an ayetlerinin yazılıp muska yapılmasını caiz görürler. Ancak muskaya karşı Allah'tan beklenmesi gereken koruma ve şifa gibi şeylerin bağlanması, yani muskaya medet umulması doğru değildir. Bu durumda tevekkül zedelenmiş olur. Ayrıca insanların inançlarını istismar edenlere karşı dikkatli olmak gerekir. Muskayı Allah'ın izni ve rızası olmadan koruyucu veya şifalı bir nesne olarak görmekten kaçınılmalıdır.